Değerli misafirler, İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanımız Sayın Adil Pelister'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Bu yıl 10.sunu düzenlediğimiz İKMİB İhracatın Yıldızları Ödül Törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere dünya ekonomisi ve küresel ticarette uzun süredir devam eden sancılı ve dinamik bir süreci yaşıyoruz. Kimya ihracatçılarımız üstün gayretleriyle 2024 yılında 30,8 milyar dolarlık ihracat ile Türkiye'nin en fazla ihracat yapan ikinci sektörü oldu. 2025 yılında da 35 milyar dolarlık ihracat hedefiyle başladık ve Ocak-Nisan dönemini kapsayan yılın ilk 4 ayında ise kimya ihracatında 10,3 milyar dolarlık bir hedefe bulduk. Ümit ediyorum ki yılın geri kalan diliminde de tüm zorluklara rağmen bir önceki yıla göre daha yüksek bir ihracat hacmini yakalayarak hedeflerimize birlikte varacağız.
Kimya sektörü küresel ticaret ve üretimde ne denli kritik bir öneme sahipse ülkemiz ekonomisi için de aynı derecede bir öneme sahip. Sektörümüz geçen yıl küresel ekonomide yaşanan belirsizlik ortamı ve enerji ham madde fiyatlarındaki dalgalanmalar gibi zorluklara rağmen ihracatımızdaki öncü rolünü güçlü bir şekilde devam ettirmeyi başardı. Yaklaşık 31 milyar dolarlık ihracat hacmiyle Türkiye'nin en çok ihracat yapan ikinci sektörü konumunda olan sektörümüz, vizyoner yaklaşımı, üretim gücü ve ihracat kabiliyetleri sayesinde ülkemizin küresel değer zincirlerinde daha stratejik bir konuma yükselmesine güçlü katkı sundu.
2024 senesi bizim için iyi geçti. Özellikle kimya ihracatımızın 16 alt sektörümüzle beraber dünyanın 212 ülkesine ihracatımızı gerçekleştirdik. Dolayısıyla bugün biz 108 tane ödül dağıttık ihracatçılarımıza. Özellikle kendi kategorilerindeki ilk üçe giren birinci, ikinci ve üçüncüye ödüllerimizi verdik. İnşallah geçen sene 2024 senesi 30,8 milyar dolar ihracat yaptık. Bu sene hedefimiz onun üzerine çıkmak ve daha fazla ihracat yapmak. Tabii ki burada aynı zamanda katma değerli ihracat yapmak bizim için çok çok önemli. Bunun için de çalışıyoruz.
Bugün de ülkemizin en fazla ihracat yapan ikinci büyük sektörünün ihracatçılarını ödüllendirmek için bir araya geldik. 36 alt sektörde ihracatçılarımızı ödüllendirmek suretiyle onları daha fazla ihracat yapmaya teşvik etmiş olduk. Bu mutlu günümüzde sizlerle de bir arada olmaktan dolayı ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.